Evet arkadaşlar, şimdi RAM'i takacağım. Burada RAM yuvası var. Şurada bir kilit var. Önce bu kilidi açacağız. Şu şekilde. Ben açtım. Yukarı doğru. Bazıları çift oluyor. Bunda tek sıkıntı yok. Daha sonra RAM'imizi aldık. Şu şekilde ayarlıyorum. Zaten tırnaklar falan var. Şimdi monte edeceğiz. Evet. Şimdi şu alt tırnaktan üst tırnağı ikisini aynı yere getirttirdiğimden eminim. Eş zamanlı bir baskı uyguluyorum. Öyle bıraktım buraya. Ve kilit otomatik olarak kendini attı ve RAM bu şekilde takılmış oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar demin biraz kötü duruyordu. Şuradaki kilidi açmak gerekiyor. Kilitten sonra zaten dişlileri görüyorsunuz, bastırıyorsunuz. Bu otomatikman kendini kilitliyor zaten. O zaman doğru yaptığınızı anlıyorsunuz.